Taylan?
Asiye kusura bakma. Ben gidecek bir yer, dertleşecek kimseyi bulamadım.
Saçmalama canım. Gelsene içeri.
Ben sana içecek bir şey getireyim.
Ya yok, gerek yok. Biz seninle ilk tanıştığımızda böyle birbirimizden nefret ediyorduk biliyor musun?
En büyük aşklar düşmanlıkla başlar klişesi yani.
Klişe yok, klişe yok, klişelik bir şey yok. Biz oho, sen bizim nasıl tanıştığımızı duysan.
Nasıl tanıştınız anlat o zaman.
Şimdi onu anlatmayayım da. Neyse sonuçta biz böyle nefret ediyorduk birbirimizden. Bayağı hakaret falan ediyorduk birbirimize durmadan.
Niye birlikteydiniz o zaman?
İşte bazı mecburiyetler vardı.
Nasıl yani?
Nasıl yani, nasıl yani? Polis gibi sorular sormasana. Ben burada birbirimize nasıl tutulduğumuzu anlatıyorum. Dinleyeceksen anlatayım.
Tamam anlat, dinliyorum.
Tamam. Şimdi biz böyle çok kavga ediyorduk filan. Sonra ben bir baktım, ben ona aşık olmuşum. Böyle bir baktım ağzımdan, burnumdan aşk akıyor yani. O da öyle. O da öyle beni çok sevdi. Ama şimdi olmazmış. Şimdi asla mutlu olamazmışız. Ona her baktığımda anneannemin ölümü aklıma gelirmiş. Öyle diyor.
Doğru söylüyor. Yani kalp dediğin şey bardak değil ki kırıldığında al yapıştır yerine koy. Olmaz yani.
Ne demek olmaz ya? Bal gibi olur. En büyük imkansızlıklardan çıkardık biz bu aşkı. Bir dakika ya, evet. Ben ne yapıyorum burada? Ben gideyim bunları aşk kitabımı anlatayım. Teşekkür ederim.
Annemin ölümüne Çetin'le benden başka kimse üzülmedi.
Yani annen sadece bana saldırmış olsa onu affederdim ama ailem ve babama yaptıklarını düşününce kusura bakma Taylan. Mekan cennet olsun bile diyemiyorum.
Yalının önündeki bankta seninle oturup konuşmuştuk. Bana annem öldüğümde arkamdaki duvarlar yıkıldı. Hayata sıfırdan başladım demiştin.
Hatırlıyorum.
Şimdi ben de aynı durumdayım işte. Ne olursa olsun, ne yapmış olursa olsun. O benim annemdi.